Rahim duvarınızda polip olduğu söylendi. Rahim polipleri çok sayıda kadının yaşadığı sağlık sorunlarından biridir. Polipler aslında vücudun farklı yerlerinde ortaya çıkabilir. Rahim içi poliplere genç, yaşlı, doğum yapmış, yapmamış, menopozda tüm kadınlarda rastlayabiliyoruz. Rahim iç zarı dokusunun, yani endometrium dediğimiz dokunun aşırı büyümesiyle meydana gelen bu oluşumlar hastalarımızda ne gibi şikayetlere sebep olur? Adet dönemi öncesi ve sonrası uzun süren lekelenmeler olabilir. Adetinizin dışında ara kanamalar yaşayabilirsiniz. Kanamanızın miktar olarak giderek arttığını fark edersiniz. Sürekli olarak adet sancısı gibi bir ağrıya neden olabilir. Hamile kalamama ve menopoz sonrası kanamalarda da karşımıza sebep olarak poliplerin çıktığını görüyoruz. Poliplerin tanısını koymak bizim için çok zor değil. Genellikle adetinizin son günlerinde geldiğinizde rahim duvarınız inceyken yaptığımız vajinal ultrasonla polipleri rahatlıkla görebiliyoruz.